Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz üslü sayılarda ustayız diyoruz ve üslü sayılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Tabii ki de üslü sayıların toplama çıkarma mantığını anlattım. Şimdi ise nereye kadar? Çarpan ve bölen olaylarına kadar. Haydi bakalım. Şimdi burada tabanları aynı olan üslü gösterimlerde çarpma ve bölme işlemi nasıl oluyormuş? Tabanları aynı olan üslü sayılarda çarpılırken, yani bunlar çarpılırken üstler toplanır. <laughs> Mantığı var. Yani altlar aynıysa üstler toplanır ve ortak taban aynen yazılır. Burada gördüğünüz gibi bak altlar aslında aynı. Buna benzer aslında bir önceki videoda benzer tarzda orada öğrettim size. Şimdi de burada uyguluyoruz. Altlar aynı mı? Üstleri ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. Gördüğünüz gibi altlar aynı, üstler ne olur? Toplanır. Örnek 5 üzeri 4, 5 üzeri 3. Ne oluyor? Altlar aynı, 4 artı 3 ne oldu? 5 üzeri 7 oldu. Peki tabanları aynı olan üslü sayılarda ne oluyor? Bölüm durumundayken üstler çıkarılır. <laughs> Yani burada ne oluyor? A üzeri x bölü a üzeri y, a üzeri x eksi y diyerek bunu yazabilirsiniz. Bu da bir özellik. Bak şurada hop şöyle gösteriyorum bu özelliği. 3 üzeri 12 bölü 3 üzeri 5 eşittir. Hop bunu üste at. Ne oldu? 12 eksi 5 yani 3 üzeri 7 olmuş oluyor. Bakalım şimdi sorumuz bu. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını üslü gösterim şeklinde yazınız. Altlar aynı, üstler ne olur? Toplanır. 2 üzeri 5 artı 7 o da eşittir 2 üzeri 12. Çarpım durumunda üstler ne olur? Toplanır. 3 üzeri eksi 9 artı 14. 3 üzeri ne oldu? 5 oldu. Geldim buraya, altlar aynı, üstler ne oluyor? Toplanıyor değil mi? Dikkat! Buradaki ifadelerde şöyle söyleyeyim. İfadeyi düzenleyelim ama bakın altlar aynı. Eksi 5, eksi 5, eksi 5. Ne yapacaksınız? Direkt olarak hemen ben bunu şöyle yazabilirim. Eksi 5 üzeri 4, 3, 7, 1 daha ne oldu? 8 olmuş oldu. Böyle yazabilirsiniz. Bu da aynı zamanda 5 üzeri 8 diyerek de yazabilirsiniz. Geldim buraya, altlar aynı olacak? Üstler toplanır. Yani 5, 4 daha ne oldu? 9 oldu. Yani bunu da çevirelim hatta. Bu da şöyle olur. 3 üzeri eksi 9 diyerek yazabilirsiniz. Peki aynı şekilde altlar aynı, rasyonel, üstler ne olur? Toplanır. Yani 2 bölü 5 üzeri eksi 3, 6 daha topluyorum. O da ne geliyor? Tabii ki de 3 yapmış oluyor. 2 bölü 5 üzeri 3 olmuş oluyor.
Geldik şimdi 6'ya. Ne oluyor? Burada gördüğünüz gibi altlar aynı, üstler ne olur? Çıkarılır. Yani 3 üzeri 5 eksi 2 ne oldu? 3 üzeri 3. İstersen bunu 27 olarak yazabilirsin. Bölüm durumunda ne yapıyorsunuz hemen? Üstler çıkartılır. 8 eksi 3 diyerek yazabilirsiniz. O da ne? 13 üzeri 5 diyerek yazabilirim. Bölüm durumunda ne olacaktır? Buradaki ifade üstler çıkartılır değil mi? Yani 7, 2, eksi 5 üzeri ne oluyor? 7 eksi 2 yani eksi 5 üzeri 5 diyerek yazabilirsiniz. Bu da tek kuvvet olduğu için bunu bir önceki videoda öğrendik. Yani eksi 5 üzeri 5 şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Aynı mantık bölüm durumunda altlar aynı. 7 üzeri 4 yukarı at artı diye geçti. İşaret değiştiriyor yani. 7 üzeri ne oluyor? 5 olmuş oluyor. Geldik buraya bakın aynı şekilde. Verilen ifadeye dikkat. Burada eksi 2 eksi 2. 2 eksi 2 üzeri 5 artı 3. O da nedir? Eksi 2 üzeri 8. Eksi 2 üzeri 8 nedir? Tabii ki de 2 üzeri 8 diyerek yazabilirsiniz. Şimdi geldik örneğimize. Burada iki soru modeli. Ne demek iki soru modeli? Belki ilk defa görüyorsunuz. Demek ki sınavda buna benzer bir soru gelmiş. Bir de dikkat yakar sorularımız var. Onları da görmüş olacaksınız. Şimdi burada bu ifadenin sonucunu soruyor. Aslında buna benzer hani toplama çıkarma da gösterdim. Dedim ki toplamada. Burada bak 5, 5'in karesi 5 üzeri 3, 5 üzeri 10'a kadar gidiyor. Ne yapıyorduk toplama çıkarma yaparken? En küçük üssün parantezini alacaksın. En küçük üssün parantezini alacaksın. Bak üstte ne var? 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3, 5 üzeri 10'a kadar gidiyor. 5 üzeri 1 parantezini alıyorum. Al şimdi bunun parantezini. Çek yani buradan 5 üzeri 1'i. 1 artı 5 üzeri 1 artı 5 üzeri 2 nokta nokta 5 üzeri 9 oldu. Bak geldim şimdi buraya. En küçük üs kim? Hangisi? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 10. Hangisi küçük? En küçük olan eksi 10 daha küçüktür. O zaman ne yapıyorum? 5 üzeri eksi 10 parantezini alıyorum. Bak 5 üzeri eksi 10 parantezini alıyorum. Yani 10 taneyi çek. Tamam mı? Şimdi buradan şöyle düşün. Buranın ne gelmesi lazım? Hani 5 üzeri eksi 1 gelmesi lazım. Nasıl düşüneceğim bunu? Bunu şöyle yapabilirsin. Mesela şöyle düşün. 10'dan hani eksi 10, eksi 1, eksi eksi 1 gibi düşün. Ya da ben buraya ne yazarsam sonuç, yani bununla topladığım zaman eksi 1 olur. Bak eksi 10'la neyi toplarsam aklında böyle kalsın. Eksi 10'la neyi toplarsam bunu bulursun. Eksi 1'i bulursun. Tabii ki de 9'u bulursun. Değil mi? 5 üzeri 9 olursa bak çarptığın zaman eksi 10 artı 9 eksi 1 oluyor. Anlaşıldı mı? Buradan sonra oluyor.
Eksi 2 olması için gördüğün gibi 8 böyle geliyor ve burası ne geldi? 5 üzeri 10 parantezini aldığı için 1 olmuş oldu. Bakın mantık bu. Şimdi tekrar söylüyorum. Şimdi buranın olması lazım. Bunu şöyle düşün. Eksi 1, eksi eksi 10 diyerek de yazabilirsin. Yani bunu bulmak için. Ya da neyin parantezini aldın? Eksi 10 mu? 5 üzeri eksi 10. Diyorum ki eksi 10 ile neyi toplarsam bunu bulursun. Eksi 1'i bulursun. Tabii ki de 9'u. Bak eksi 10 artı 9 eksi 1. Eksi 10 artı 8 eksi 2. Bu şekilde gidecek. Bakın şu ikisini şimdi. Aynı değil mi? Aynı. O zaman ne olacaktır? Burada hemen şöyle yapabilirim. Bunlar birbirini patates eder ve 5 üzeri 1 bölü 5 üzeri eksi 10. Bak bu da nedir? 5 üzeri 1 artı 10'dan cevap ne geldi? 5 üzeri 11. Çünkü bölüm durumunda ne yapıyorduk hemen? Üstler çıkarttığını hop yukarı attığın zaman ne oluyor? 5 üzeri 11 gelmiş oluyor. Geldik şimdi 9'a. Burada da dikkat yakar. Kafamın içi alev alev. Bak dikkat etmen gereken soru zor değil. Sadece dikkat etmezsen yanarsın, benden sana söylemesi. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerine çizilen boyalı şeklin görünümü verilmiştir. Diyor ki bize buna göre şeklin milimetre cinsinden çevre uzunluğu nedir? Bakalım şimdi çevreye. Hemen yazıyorum, şöyle diyorum ki burada çevre kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 sayacaksın böyle. Bak sayalım istiyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ne var? 4 var. Doğru mu? Yani burası 4 ya sonuçta. Bu da 4. Yani kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane. Yani bu da nedir? O da eşittir 48 olarak yazabilirsin. Ya da bunu üslü olarak da daha da düzenleyebiliriz. Mesela 48 nedir? 3 çarpı 16, yani 3 çarpı 2 üzeri 4 diyerek de bulabilirsin. Artık şıklarda ya da ne isterse öğretmenin ona göre düzenleme işlemi yapabilirsin. Geldik 10. sorumuza. 3 üzeri x eşittir a olduğuna göre 3 üzeri x artı 3 ifadesinin a türünden ifadesini soruyor. Bak 3 üzeri x artı 3. Bunlar üstler toplanmış. O zaman bunu bir dağıtalım. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 3. Peki 3 üzeri x ne? Soruda verilmiş. A değil mi? O zaman a çarpı 27'den cevap nedir? Tabii ki de 27a olmuş oluyor cevabımız. Geldik şimdi 11'e. Yine benzer mantık 1 bölü 2 üzeri x eşittir k olmak üzere demiş. Bu ifadenin sonucunu soruyor. Önce verilen ifadeyi düzenleyelim. 32 nedir? 2 üzeri 5. Bak burada ne var? X artı 2. Alt taraf 64 ne? 2'nin 6. kuvveti x artı 1. Şimdi bu özelliği yani üstün üstü gibi düşün. Bak bunu çarp hemen dağıtabilirsin. 5x artı 10 alt taraftan 2 üzeri 6x artı 6 dağıtabilirsin. Altlar aynı, üstler ne olur? Çıkartılır. Bunu ister bak bunu aşağı gönder ya da bunu yukarı gönder. Bu tamamen sana kalmış. İstediğini yapabilirsin. Yukarı çıkartalım.
5x artı 10. Bu ne oldu? Artı ise eksi diye geçiyor. Bak eksi 6x eksi 6 diye yazılır. Bunu da düzenleyelim. Ne olur? 2 üzeri 10 eksi 6 4. 5x eksi 6x eksi x. Burayı da daha da açalım. Bak 2 üzeri 4, 2 üzeri eksi x diyerek yazılır. Doğru mu? Peki bu ne? 2 üzeri 4 ne? 16. 2 üzeri eksi x ne? Ters çevir 1 bölü 2 üzeri x. Peki soruda bize ne verilmiş 1 bölü 2 üzeri x? Yani burası k. 16 çarpı k yani 16k olmuş oluyor cevabımız. Geldik şimdi haydi bakalım sıra sende. 0.5 çarpı 2 üzeri 6 bölü bu ifadenin sonucunu soruyor. 0.5 nedir 0.5? Bak 0.5 5 bölü 10 yani 1 bölü 2 demek, doğru mu? Yazıyorum bak. 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri 6 bölü. Buradaki ifade tek kuvvet. Bak dikkat, tek kuvvet ne olur? Eksi olarak yazılır. Bunu da çevir. Eksi var. 2 üzeri ne oldu bu? 3 oldu. Kendi içinde çevirdim. Hop çevirdim. Eksi yok oldu. Zaten burası tek kuvvet olduğu için ne olur? Sayı eksi olur. İfadeyi düzenleyelim. Nasıl olacak bu? Bölüm durumunda. 2 üzeri ne olur burası? 6 eksi 1 bölü eksi 2 üzeri 3. Bu da nedir? 2 üzeri. Bakın yukarısı 5. Bunu da yukarı al. Eksi 3 oldu ama bu eksi var. O zaman önüne koyuyorum. Buradan da ne olur? Eksi 2 üzeri 2 yani cevap nedir? Eksi 4 olmuş oluyor. Yani B seçeneği geliyor. Dikkat. Tamamdır. Bakın şuradaki ifadeye çevirdim. Ne oldu? Artı oldu. Burada tek kuvvetten dolayı eksi var. Daha sonra bunlar bölüm durumunda yukarı attım 5. Hop bunu da yukarı attım. Eksi 3 diyerek geçti. Zaten bu eksileri ne yaptım? Önüne koyduğum için de cevap eksi 4 gelmiş oldu. Geldik şimdi ikinci sorumuza. Problem tarzında sorular olabilir. Bir kültürdeki bakteri sayısı her bir saatlik süre sonunda 3 katına çıkmaktadır. Yani 1 iken 3 oluyor, 3 iken 3 katı oluyor gibi düşünün. Başlangıçta 81 bakteri var. Bakın başlangıçta 81 tane bakterim var. Bu kültürde 14. saatin sonu. Şimdi aradan 1 saat geçti. 1 saat sonra ne olur bu? 1 saat sonra şöyle olur. 81 çarpı 3 olur. Peki aradan 1 saat daha geçti. Bak 1 saat daha geçti. Yani 2 saat oldu bak. 81 çarpı 3 çarpı 3 oldu. Doğru mu? Şimdi bu şekilde 14 saat sonra ya ne olur? 81 çarpı 3 çarpı 3 çarpı nokta nokta 3 kaç defa var? 14 defa var. Neden? Çünkü her bir saatte 3 ile çarpıyorum. O zaman ben bunu düzenlersem şöyle yazabilir miyim burasını? Bak 14 saat sonunda eşittir diyorum.
Burası 81. Yani 3 üzeri 4. Burası ne? 3 üzeri 14. Altlar aynı, üstler toplanır. 3 üzeri bu da nedir? 18 gelir. Cevap nedir? C seçeneğidir. Çok da güzel bir sorudur. Bakın gördüğünüz gibi. Geldik 3. sorumuza. Aşağıda diyor sadece ön yüzlerinde birer üslü sayı yazan 3 mavi 3 kırmızı kartın görünümü verilmiştir. Bu kartlardan mavi kartlar üzerinde yazan sayıların toplamının kırmızı kartlar üzerinde yazan sayılar toplamının oranı. Aha da bak şunu söylüyor. Diyor ki bunları topla, bunları topla ve sonra bunları hop oranla. Bu demek değil mi? E tamam, kutuya almışım. Neydi mantık? En küçük üssün aslında sordu şu. En küçük üssün parantezini al. Bak 3 üzeri 6, 3 üzeri 8 artı 3 üzeri 10 bölü 1 artı 3'ün karesi şöyle yazabilirsin. 81'ini 3 üzeri 4. Ne yapıyorduk burada? En küçük üssün parantezini al. Al yukarıyı, en küçük üs kim? 3 üzeri 6 al. 6 taneyi aldım. Ne oldu bu çubuk 1 demek. 6 taneyi aldın. Bak 3 üzeri 2 demek. 6 tanesini aldın. 3 üzeri 4 demek. Gördüğün gibi. Buradan ne geliyor? Bu şekilde 1 artı 3 üzeri 2 artı 3 üzeri 4. Buradan ne olur? Hop bunlar patates olur. Ve cevap ne gelir? Tabii ki de 3 üzeri 6 yani E seçeneği olmuş oluyor. Geldik şimdi dördüncü sorumuza. Uzman araştırmacı demiş. Bir bakterinin her gün ikiye bölündüğünü ve oluşan parçanın ertesi gün tekrar ikiye bölündüğünü tespit etmiş. İkiye bölünmüş, bir daha ikiye bölünmüş. Değil mi? Bu şekilde gidiyor. 2'ye böldüm, bir daha 2'ye böldüm. Ne oldu? 4'e bölündü burada. Yani burada 2'ye böldüm. 2 üzeri 1 gibi düşün. Burada 2 üzeri 2, 4'e böldüm. Doğru mu? Bir sonraki gün 2 üzeri 3 yani 8'e bölünecek. Bir sonraki gün 3 üzeri 4. Yani bu şekilde ilerleyecek. Burada mantığı çözmem lazım. Buna göre ilk gün yüzey alanı 32 milimetre kare olan bir bakterinin 7. gündeki yüzey alanı. Hemen yazalım. Şimdi bir bakterinin 7. gündeki yüzey alanı ne olur? Mesela bunun bak 32 idi. Diyorum ki birinci gün desem 2'ye böleceğim. İkinci gün tekrar 2'ye böleceğim. Bu şekilde 2'ye böleceğim. 7 defa var. 7 kez. Doğru mu? Yani aslında bunun yüzey alanı ne? 32 bölü 2 üzeri 7 olmuş oluyor. Bu ne? 7. gün. Değil mi? Şimdi diyor ki bana 10. gündeki yüzey alanı ne? Tamam artık olayı çözdük. Nasıl olacak bu? Bak hemen yazıyorum. 10. gün. Desem ki bu mantıkla düşünecek olursam 10. günkü yüzey alanı yani 32 bölü 2 çarpı 2 çarpı nokta nokta 2 burada 10 tane yok mu? Yani bu nedir? 32 bölü 2 üzeri 10. Bize neyi soruyor? Bunların oranını soruyor. Hadi oranlayalım o zaman. Al oranladım.
Bak oranladım. Üst taraf bu, alt taraf bu. Nasıl işlem yaparım? Üst taraf aynen durur. 32 bölü 2 üzeri 7 çarpı diyorum. Alttaki ters döner. 2 üzeri 10 bölü 32 olur. Ve sonra da başlar patates olmaya. Değil mi? 2 üzeri 10, 2 üzeri 7. Bölüm durumunda bak 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 7. Altlar aynı, üstler çıkartılır. Hop ne olur? 2 üzeri 3 olur. 10 eksi 7'den 3. O da nedir? Tabii ki de cevap 8 geliyor. Yani D seçeneği olmuş oluyor. Geldik 5. sorumuz. Diyor ki bize aşağıdaki şekilde birinci adımda 4 eşit parça ayrılan bir A4 kağıdının sonraki adımlarda da her bir parçasının 4 eşit parçaya ayrılmasıyla oluşturulan ilk 3 adımın görünümü verilmiş. Burada ne oluyor? 4 parçaya ayrılıyor. 4 üzeri 1. Burada bir daha 4'e ayrılıyor. Bak 4 üzeri 2. Her bir parça 4'e ayrılıyor. 4 çarpı 4 16. Burada ne? Yine 4'e ayrılıyor. 4 üzeri 3. Bize neyi soruyor? 8. adım sonunu soruyor. Yani 3. adımda 4 üzeri 3 ise 8. adımda bu ne olur? Tabii ki de şöyle olur. 8. adımda 4 üzeri, şunu sileyim. Bakın 8. adımda ne olur? 4 üzeri 8. Hani 3. adımda 4 üzeri 3 ya. 2. adımda 4 üzeri 2. 8. adımda 4 üzeri 8. Bu da nedir? 2 üzeri 2'nin 8. kuvveti, yani 2 çarpı 8, o da ne olur? 2 üzeri 16 olur. Yani C seçeneği <coughs> gelmiş oluyor. Tamam. Olay bu. Mantık bu. Herhalde evet, bunu da burada bitirmiş olduk. Sonra yine tekrardan ne yapacağız? Üslü sayılar devam edeceğiz. Bu bölümü bitirmiş olduk. O zaman güzel sorular çözdük. Yine güzel bir özellik gördük. Olayı öğrendik. Şimdi artık dinlenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.